Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SLENDERMAN Yusuf. Bugün çok güzel bir video çekeceğim. Bugün kumbaramı açtım. Ve kumbaramı sizlerle birlikte sayacağım. Açtım böyle. Videoyu açmadım uzun olmasın diye. Şimdi hiç saymadım yani, merak ediyorum ben de kaç TL olduğunu. <coughs> Bu arada arkadaşlar bugün bayram. Bayramınız kutlu olsun. Nice mutlu bayramlar arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilmedim şimdi. Bilemedim şimdi. Hadi saymaya geçelim o zaman. Şimdi kağıt paralar var böyle. Şurada var bir tane, bekle onu da alayım. Oha, bayağı varmış bu arada. İki tane 20'lik çıktı. Bu kadar beklemiyordum bu arada. Şöyle 25 45 yaptı. Şöyle 50 arkadaşlar. <coughs> 50. Şurası 50. Şimdi şöyle koydum. 50. Şimdi bayağı bir bozuk para var. Bunları sayacağım. Bunları bir yere yıksam mı acaba ben ya? Buradan alması zor olur. Dur, mouse çekmem gerekiyor. Mouse sen şöyle geç. Buraya paraları dökeyim. O o oha. Oha. Yuh. Boşaldı burası. Boşaldı. Hadi başlayacağım saymaya. Tahmininizi yazın yorumlara ama videoyu da ilerletmeyin. Tahminim 100, 170 falan çıkacak yani büyük ihtimalle. Hadi. Bir şey diyeceğim, unuttum ben lan bunu. Hızlı saydım, unuttum, bekle. 17 18 19 20. Şurası 20 yapıyor. Şunu şöyle koyacağım. 20 20 ayıracağım, biraz sonra sayarım. 1 2. <laughs> İlk bozukları sayıyorum arkadaşlar böyle 50 25 kuruş. 2 oldu burası. Oğlum hep klavyenin altına gitmiş ya. 2 3 3,5 4 4,5 5, 5,5, 6, 6,5, 7, 7,5, 8, 8, 8,5, 9, şöyle 9,5, 10. Şunu ayırayım. 10, 10. Oraya bir kağıt yazacağım unutmayayım diye. 10 TL yazayım şu kağıda, oraya koyayım. Şöyle 10 TL yazdım. Koydum üstüne. Şurada da 20 TL yazacağım. Onda 20 TL var ya şimdi. Şurada 20 TL unutmayayım. Yazayım. Sonra unuturum falan. Bozukları sonra bırakayım ya. Zor oluyor çünkü bozuklar. Neyse. 1. 20. Burası yine 20. 20'yi de şuraya koyacağım. 20. Paraya baksanıza gıcır gıcır arkadaşlar. Bir tane daha gıcır gıcır para. Bir 20 daha çıktı. Bu 20'yi nereye koyayım? Yere koymayayım ya. Zor olur yani. Şuraya koyayım işte. Burası benim masam da küçük olduğu için hani bilgisayar falan dev gibi yer kaplıyor. Neyse devam edelim. 2. Şöyle bir 20 daha çıktı valla. Ama artık bunları da yere koyacağım. Yani koyacak ki yerim yok başka. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Videonun sonunda zaten sonucu göstereceğim.
2 3 4 5 6 7 7 bir saniye. 25 kuruş daha yok mu ya? Ah. 7 8 9,5 9.75 9.75 değil mi? 9.75 9.80 9.85 9.90 9 9 9.95. 5 kuruş yok mu ya? 5 kuruş bulmam gerekiyor benim. 5 kuruş olursa bunlar, bu da 10 TL olacak. Dur, benim 5 kuruş bulup hemen geliyorum arkadaşlar. 5 kuruş bulup hemen geleceğim.
5 minutes later.
Gittim bir yerden buldum 5 kuruş. Şurası 10 oldu. Şurada bir 10'luk daha vardı. Onu ekliyorum. Bu da 20 oluyor ondan beraber. Şimdi hesaplayalım arkadaşlar. Dur, hesap makinesini açacağım. Böyle hesaplama zor olur. Bilgisayarın hesap makinesini açacağım. Bilgisayarın hesaplayacağım. Biz sayamam çünkü şu an. Üşeniyorum. Hı. Açıldı. 20, 20. 40 orası. Sonra 40 da burası. Artık 40. Sonra 20 de aşağıda var. 20. Sonra 50 de burada var arkadaşlar. 50 de burada var. Şu an toplam 150 TL oldu lan. Yani toplam 150 TL oldu. Şansa bak. Ama ben bir daha sayacağım emin olmak için. Şimdi 20 artı 20, ay dur. 20 artı 20 artı, sonra bir tane daha 20 artı. Sonra aşağıda da 20 var, ona da artı. 100 yapıyor. Burada 50 TL olduğu için 50'yi de ekliyorum. Eşittir 150 yapıyor yani arkadaşlar.
150 TL yani. İyiydi. Para diyeceğim de 150 artık bu devirde hiçbir şey alınmıyor arkadaşlar. Yani şu klavyeyi almıştım ben. Şeye neydi? 200 almıştım. Şu anki fiyatı 450 TL olmuş. Aldığım iyi oldu yani. Almasaydım işim zordu yani. Şu anda yani klavye falan alınmaz yani. 150 iyi para. Ama biriktireceğim yani, yapacak bir şey yok çünkü. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. İyi bayramlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.